Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ev Tycoon çekiyorum. Bugün Ev Tycoon üçte bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar dün bayağı bir e, coşmuştuk. Hatırlıyorsanız e, ben falan ben çok konuşmuştum. Mesela onlar falan. Hatırlıyorsanız bugün de ben dedim ki ya çekeyim yani kardeşlerim de görsün dedim. O yüzden hemen çekmeye başladım ben de. Hmm. Umarım güzel bir video olur. Videoyu beğenirseniz arkadaşlar e, abone olabilirsiniz, like atabilirsiniz. Bildirim zilini ücretsiz bir şekilde hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada oyunda bug mu var? Duvarın içinden nasıl oluyor? Duvardan nasıl oluyor? Buraya basınca buraya geliyoruz. Buradan buraya zıplayabiliyoruz. Bu nasıl bir bak ya? Ya bu nasıl bir bak? Tamam, şimdi evin görünmeyen yerlerini falan yapıyorum. Burası kesin ekipman odası diyeceğim. <laughs> Spor şeyi çıktı, spor odası. E Allah Allah. Çok hızlı başladı bakın. Oy, azıcık da kas geliştirmem lazım. Ama bununla kas geliştirilmiyor. Harbiden bununla kas geliştirilmiyor. Şimdi başka şuradan altmışlık şeyimizi alalım. Tamam. Zemini aldık. Bana gelen birisi var mı? Yok. Var mı? Dur kalk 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 kalk. Kalkanı daha yeni <laughs> yaptım. Ha, garaj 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 kapısı var ama çıkılmıyor. <laughs> Çıkılmayan garaj kapısı yapmışım. Öyle havaya kalkıyor. Güzel. Allah arada kaldım ben. Arkadaşlar bu arada içeriden çok ses geliyor, ona kusura bakmayın. Aa, şöyle videoda olduğumu bilmedikleri için. Bu ne ya? Kaç istiyor? Çok mu pahalı? Ha, dört yüzmüş. İkinci katta böyle <laughs> sıfırlık bir şey yani. Böyle tepeye çıkıyorsunuz falan. Kapat kapat kapat. Boşuna elektrik harcamasın. Tamam. Hmm. yüz. Benim yirmi dört param var. Neyse azıcık azıcık daha param çıksın ya. Dur çekeyim de şu koyamadığımız şeyleri koyalım. Bu ne yok? Ultra mega dropper sanki. Uzaktan sanki çok pahalı gibi gözüküyor ama pahalı değil. Ya bu ne ya? Hmm, seksenlik. Bu ne? Gerçekten bu ne, merak etmeye başladım şimdi.
Oo, on bini basmışsınız. Allah ben de gireceğim. Ben de gideceğim. Ben de dropper'ım. Abi tepeden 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 tepeden. Hadi bakayım koş Kerem, yapabilirsin birazcık yani. Birazcık koş, sonra geliyorsun. Bir acemi çıldıracak. Dur dışarı çık ya. Dışarı çıkabilir miyim? Dışarı çıkayım tekrar. Bundan para çekiliyor mu? Çekilmiyor. Oo, bu evin tamamını bitirmiş. Şunu geldiğini şaka yapalım. Bakayım bak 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 bak. Baba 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 baba. Bak kaç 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 abi kaç. <laughs> Gerçekten kaç. Kaç abi kaç kaç. Buradan çıkılıyor tabi. Çık çık çık. Bir daha çık. Abi çık çık. Nereye geldim ya? Atla. Oh. Allah. Ha, ne oldu bu kız? Buna ne oldu? Ne oldu ona? Geliyor altta mı? Altta, yemin ediyorum altta. Abi senin benimle ne işin var ya? Oha. Bu ne ya? Dur gidip paraya bakacağım. Gidip. Allah! Abi paraya bakmama bize bir de paraya bile baktırmıyor ya. Sen kimsin? Kime uğraşıyorsun ha? Dıştan bile alabiliyorum. Posta gelmiş mi posta? Posta gelmemiş. Abi ben de ben ben kaçı kastım? Çık çık. Neyle kapatıyorduk? Neyle açıyorduk? Neyle kapatıyorduk? Dur çık çık abi çık. Dur çık. Çık çık. Var ya bu çok gelişmiş ya. Sen ne koydun? <laughs> Ultra mega dropper. Neler olmuş bu ya? Bu ne atıyor? Görün gözükmüyor. Ne atıyor? Bu atmıyor. Uh. Nerede o? Tepede tepede. Tepede beni bekliyor. Tamam. Tepede kesin. Bak. Orada ne yaptığını sanıyor ki o? Dur saklan şimdi birazcık. Buna şaka yapalım. Bak gidiyor gidiyor gidiyor. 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 Arkasına. Arkasına. Şimdi arkadaşlar kaldı kaldı. Burada kaldı.
Kılıç salla çıkarsın. Biraz kılıç salla çıkarsın. Tamam böyle kalalım. Kılıç salla kılıç. Kılıç salla kılıç. Kılıç sallayarak çıkarsın ya. Hadi ya sen de nasıl bir acemisin be. Çık. Tamam gitti gitti. Evin sahibi gitti. Oh azıcık ben takılayım ya. Oo bak buraya şey, ne yapıyorduk? Uy, araba çıkarttı abi. Abi e e e e. Ha. Buradan çıkarttım. Şey yapabiliyorum. Yakılmıyor. Oo, bu ne böyle? Şu açtım kapadım. O abi bizim daha çok işimiz var o zaman. Bir havuz yapmış. Kesin zıplatıyordur. Evet kendi zıplıyor ucuna gelince. Hem bunun yüzme şeyi yok. Yüzme şeyi yok. Böyle oturalım. Böyle kalkalım. O bakın buradan evin çatısına çıkılıyor. Ağaca çıkılıyor. Ha, üç bini ona koyacak. Şömele. Ana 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 ana. Bas tuşa. Bas. <gasps> Bu abi çar çar. Ben gideceğim birazdan. Geliyor. Gerçekten geliyor ya. Of. Şimdi de ben çok heyecanlanmaya başladım. Açıl açıl açıl. Açıl. Hadi gidelim. Oy. Ne oldu? Hah. İnşallah. Oy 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 oy. Dur ekipman ekipman. Of. Al şimdi gidelim. Gidelim gidelim. Gidelim. Evin sahibinden bir şeyler çaldı bir acemi. Bize boşuna bir acemi demedik kanki. Selamun aleyküm. Ben gideceğim de beni bir bırakır mısınız? Vallahi o arabada demeyin. Arabada demeyin. Araç şaşırdı. Abi. Hadi pardon ben gidiyorum. Abi ekipman çaldım ya. <laughs> Ekipmanı çaldım ya. Artık bu bende. Artık ele geçirdim bu ekipmanı. Burayı var. Bura var. Hemen inşa edelim. Hadi hadi. Hı. Burayı da. Tamam. Bura bura. Yüz yüz istiyor. Abi bana yüzlük bir şey değil de ellilik bir şey diyecektim. <laughs> Lamba çıktı.
Kırklık bir şey alsaydım keşke. Oh. Oo, yirmi beş bin abi. Al sat şimdi. Ben ortaya iki bini bastım şimdi. Ne alacak? Ortaya iki bini bastım hocam ben yani. Bir tane o. Ne diyor burada? Ne diyor okuma yazmada bilmiyorum. Neyse ona bakarız. Neyse arkadaşlar, bugün de sonumuza gelelim videomuzun. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. E, yapabildiğimiz kadar yaptık. Umarım güzel bir video olmuştur. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.